Kaç kişiydiniz sınıfta?
Yani e, kaç kişi diyebiliriz? Benim yaşıtım vardı, benden bir yaş küçük vardı, benden dört beş yaş büyükler vardı. Daha büyükler de olabiliyordu.
Nasıl? Aa, daha büyükler derken?
Ee, köyde okuma yazma bilmeyen teyzelerimiz, onlar da arada derslere katılabiliyordu okuma yazma öğrenmek için.
Onlar da geliyorlardı sizle birlikte.
Evet.
Ay, hakikaten yani bir masalın içine girmiş gibiyim şu an. İnanılmaz bir şey. Peki hepinize hiçbir yaş farkı gözetmeden Zübeyde öğretmeniniz okuma yazma öğretiyordu ve eğitim veriyordu. Sonra İsmet Bey, ilkokul beş seneydi o zaman.
Beş sene ilkokul bittikten sonra ben ilçeye, ilçede ortaokul vardı. Ortaokul Zübeyde hocamızın sayesinde ortaokula yazıldım. Annem babam beni ortaokula göndermek istemiyordu.
Niçin göndermek istemiyorlardı?
Çünkü köyde e, fakir bir köy olduğu için köyde hayvanları çocuklar otlatırdı.
Yok muydu peki o otlatma işini yapacak başka birileri köyde?
Tabii ki vardır, rençber vardı ama bunlar paralı olduğu için e, imkanları el vermiyordu.
Siz okumak istiyordunuz.
Ben okumak istiyordum. Zübeyde hocamız geldi, annemle babamla görüştü. Dedi ki, ben İsmet çok zeki bir çocuk. Matematiğe kafası çok iyi çalışıyor. Ben bu çocuktan umut görüyorum. Ben bu çocuğu okutmak istiyorum. Annem ve babam boynu bükük kaldı Zübeyde hocamızın karşısında.
Niçin boyunları bükük kaldı?
Çünkü Zübeyde Hanım e, okumuş, kültürlü öğretmen olmasıyla beraber, köye olan e, yardımlarıyla beraber, fikirleriyle beraber, yönlendirmeleriyle beraber karşı koyamadılar.
Saygılarından.
Herkes, herkes çocuklarını okula gönderdi. Rençber, Rençber abimiz vardı hayvanları otlatan. O buna çok mutlu oldu. Çünkü ona bir iş çıkmıştı.
Bütün çocuklar eğitim alıyor, okula gidiyorlar.
<laughs>
Onun işini kimse elinden almayacak diye.
Evet, aynen, aynen, aynen. Zübeyde, Zübeyde hocamız yani e, nasıl söyleyeyim, Hani vardır ya böyle ilk adımlarını attığın zaman aileleri çocukların ellerinden tutar yürütür. İşte ya, o anda hani bizi hayata ilk adımımızı attıran kişi Zübeyde hocamızdır. Onun için bizim Zübeyde hocamız bize bambaşka bir kişidir. Bizim için değeri çok yüksektir.
İsmet Bey, bunca yıl içerisinde hiç ulaşamadınız mı Zübeyde öğretmeninize? Yani ne bileyim, hani siz ulaşamasanız da bir arkadaşınız, bir tanıyan, bir yakınınız.
Çok aradım, çok çalıştım ama ulaşamadım. Köydeki arkadaşlarımın hepsi Zübeyde hocamızın sayesinde aynı benim gibi diğer illerde ve diğer ülkelerde yaşıyorlardı.
Peki Zübeyde öğretmeniniz gibi o dönem böyle hayatınızda unutamadığınız, çok sevdiğiniz arkadaşlarınız oldu mu?
Benden bir yaş küçük Zeynep arkadaşımız vardı.
Sever miydiniz Zeynep arkadaşınız?
En son üniversiteye giderken köyde karşılaşmıştık kendisiyle. Çok değerli bir insandır kendisi de.
Sonra koptunuz mu?
Köye geldiğinde en son konuştuğumuzda e, bir daha köye gelmeyeceğini söylemişti. Ben de yurt dışında olduğum için köyden ve arkadaşlarımdan koptum.
Hmm. Koptunuz. Şimdi görseniz mutlu olur musunuz onları da?
Çok mutlu olurum.
Öyleyse şöyle yapalım mı? Siz mutlu olun. Çünkü o yıllar önce koptuğunuz ve çok sevdiğiniz, adını zikrederken gözlerinizin dolu dolu olduğu arkadaşınız Zeynep Hanım burada.
Burada mı?
Evet.
Geldi mi?
Siz ekip arkadaşlarımıza hikayenizi anlattığınızda arkadaşlarım o kadar etkilenmişler ki Zeynep Hanım'ı da bulmuşlar. Zeynep Hanım şu an burada.
Çok mutlu olurum.
Görmek ister misiniz?
Tabii ki görmek isterim.
Arkadaşlarım, Zeynep Hanım'ı buraya alabilir miyiz? Ne kadar büyük bir yer kaplamış öğretmeniniz sizin hayatınızda. Ne kadar kıymetli bir şey İsmet Bey. Zeynep Hanım, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Zeynep. Ne haber? Nasılsın?
Sen nasılsın?
İyi gördüm seni.
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahu Hanım.
Yani ben de o kadar duygu doluyum ki e, size anlatamam. Ekip arkadaşlarım sizinle iletişim kurdular. Geldiniz. Çok teşekkür ediyorum önce hepimiz adına.
Asıl biz teşekkür ederiz. Bizi eğer öğretmenimizle buluşturabilecekseniz bu çok mutluluk verici bir şey olacak bizler için. Ee, ben bir de çok duygulandım ekibinizden arandığımda. Hem e, İsmet'in lafı duyduğumda, İsmet'in lafının geçtiğini duyduğumda da çok mutlu oldum gerçekten. Çünkü biz aynı köyde aynı şeyleri yaşayarak büyümüş iki çocuktuk.
Ben de çok mutlu oldum.
Yıllar sonra buluşmuş olduk sayenizde. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Başımızın üstünde yeriniz var. Çok teşekkür ederiz. Zeynep Hanım, İsmet Bey öyle bir e, Zübeyde öğretmen anlattı ki bize. Çok etkilendim. Eminim seyircilerimiz de çok etkilendiler. Zübeyde öğretmen sizin hayatınıza nasıl dokundu? Biraz anlatır mısınız bize?
Tabii. Ee, ben e, ailemi çok küçük yaşta kaybettim Ahu Hanım.
Başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, beş yaşında köyde yetim olarak anılmaya başlanmıştım. Ee, çok fazla itilip bakılıyordu. Zübeyde öğretmen geldikten sonra tüm hayatım değişti diyebilirim. Ee, bana gerçekten bir abla gibi davrandı ve kol kanat gerdi. Ee, bütün zorluklarımda yanındaydı. Bana bir kadın olarak güçlü olmayı, güçlü davranmayı ondan öğrendim ben. Hayatta zorluklarla nasıl mücadele etmem gerektiğini ondan öğrendim.